Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim. Programın baş sunucusuyla birlikte muhteşem fotoğraf paylaşan Özge Gürel'den yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Özge Gürel'in bugünkü katıldığı programdan muhteşem karelerini sizler için bir araya topladım, bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Özge Gürel'den yepyeni görüntüler ve haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler ve bilgiler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.